Çin'in Wuhan şehrinden bütün dünyaya yayılan ölümcül koronavirüsü dünya ekonomisine de büyük darbe vurdu. Dünyanın ikinci büyük ekonomisi olan Çin'de bu vakanın ortaya çıkması, 100 milyonun üzerinde insanın karantina koşullarında yaşaması ve pek çok yerde sokağa çıkmanın sınırlandırılması üretim süreçlerini de olumsuz etkiledi. Bu da beraberinde ekonomik sıkıntıları getirdi. Türkiye'deki ekonomik süreci ve beklenenleri Gedik Yatırım Şube Müdürü Atilla Umaç ERTV mikrofonlarına anlattı. Türkiye'de Çin'den ithal girdi kullanan ülkeler arasında bu girdilerin tedariklerinde yaşanan sorunlar yanında finansal hareketler de olumsuz etkilendi. Umaç, Türkiye'de bu ekonomik sıkıntıdan en fazla altının etkilendiğini dile getirdi.
Ülkeler arasındaki ticaret bu virüsten dolayı daralmış durumda. Tabii bu daralma ile birlikte bir resesyon hali olabilir mi'nin riski şu an için fiyatlanıyor piyasalarda. Tabii haliyle yatırım araçları kısmına baktığımızda bu tür zamanlarda hem küresel sermayenin hem de bizim ülkemizdeki sermayenin başta altına yöneldiğini görüyoruz. O yüzden bu sabah itibariyle baktığımızda altının gramı işte 327.5, onsu da 1670 seviyelerinde.
Umaç, içerisinde bulunduğumuz ekonomik krize çözüm olarak merkez bankalarının çeşitli adımlar attığını fakat virüsün etkisini azaltana kadar bu durumun devam edebileceğini öngördüklerini belirtti.
Krize çözüm getirebilmek adına merkez bankalarının çeşitli atmış olduğu adımlar var. Başta Amerikan Merkez Bankası Fed'in geçtiğimiz gün sürpriz şekilde faiz indirmesi, biraz daha bu likidite sıkışıklığının önüne geçmek, parasal genişlemeyi sağlayarak ticaret hacmini iyileştirmeye yönelik adımlar atılıyor ama bunun belli bir süre daha devam edebileceği, en azından virüse dair şu an için bir aşının bulunmamış olması, belki yaza doğru, hani yaz aylarında sıcağın etkisiyle virüsün etkisini azaltabileceği veya aşının bulunmasıyla beraber bu durumun piyasalar üzerinde bir rahatlatma etkisinin olabileceğini söyleyebilirim.
Ekonomistlere göre ülkemizde önümüzdeki günler finansal piyasalarda dalgalanmaların daha belirgin hale geldiği, kurların, altın fiyatının ve faizlerin yükseldiği bir dönem olacak. Bu süreçte ithalat akışının zayıflamasının iç piyasada fiyatları artırdığını belirten Umaç, bu durumun yerli ürün kullanılması ve diğer ülkeler tarafından da daha fazla tercih edilmesi açısından olumlu yöne çekilebileceğini aktardı.
Burada aslında Türkiye biraz ayrılıyor diğer ülkelerden. Sebebi de şu, Biliyorsunuz dünyada ticaret hacminde işte Çin ilk sırada zaten. Tüm dünyaya Çin kendi ürünlerini ihraç ediyor. Fakat bundan sonra Çin'den satın alma yapan ülkelerde Çin ürünlerinin tüketilmesinde biraz daha temkinli yaklaşacaktır insanlar. Bu virüsün etkisiyle biraz daha talep görebileceğini söyleyebiliriz. O yüzden Türkiye'nin ihracatı önümüzdeki dönemde biraz daha artabilir. Fakat tüm dünyada bu küresel sıkışıklık varken bu tamamen Türkiye ekonomisini şahlandıracak bir durum olarak söyleyemeyiz tabii ama en azından dünyanın diğer ülkeleri yurt dışından ürün aldıkları zaman Türkiye'de üretilen ürünlere öncelik verilebilir bu virüsten dolayı. Türkiye'de olmadığı için.
Umaç, merkez bankalarının faiz indirimi sürecinde olduğu için konut piyasasının olumsuz yönde etkilenmemesinin şu an için söz konusu olmadığını, hatta bir hareketlilik beklediklerini de aktardı.
Şimdi inşaat sektöründe tabii biraz önce de söyledik işte inşaat sektörünün ana malzemeleri nedir? İşte biliyorsunuz demirdir, çimentodur. Özellikle demir başta olmak üzere. Bu tür kriz zamanlarında genelde metal piyasası, maden piyasası biraz daha bu durumdan pozitif etkilendiği için belki demir piyasası biraz daha canlı olabilir ama bunu Türkiye özelinde düşündüğümüzde biliyorsunuz Merkez Bankası faiz indirim sürecine girmiş durumda. Bu faiz indirimi devam ettiği müddetçe ki önümüzdeki dönemde de bir miktar daha indirim gelebilir. Türkiye özel için söylüyorum bunu. Her ne kadar ürün fiyatlarında artış olsa da faiz indiriminden dolayı konut piyasasında bir nebze geçmiş döneme göre canlılık görebiliriz.